Ya arkadaşlar bu ne ya? Her sabah kahvaltıya ortalama bin lira para veriyoruz. Ben de hemen bir çözüm üretmem gerektiğini düşündüm ve sabahtan sandviç ekmekleri hazırladım. Bizim ekibi de daha sağlıklı olur diye ikna ettim bu kahvaltıda. Artık sabahları böyle sandviç ekmekleri hazırlayacağım. Hatta bana dediler ki sen yakında sefer tasıyla da gelirsin. Ama bu da mantıklı bir fikir. En yakın zamanda bunu değerlendireceğim. Yaptığım sandviç aslında Bilal Usta'ya yetmedi ama burada Cemil Usta'nı bahane edip yemeğin arttırılmasını istiyor. Tabii ki bundan sonra deneyeceğim. Biz burada şantiyeden çıktık. Yine bir arıza işine gittik. Burada da yine bir mobilyanın apliklerini takıyoruz. Burası yatak odası olacak. Çok şık döşenmiş, çok güzel olacak burası. Biz sadece yatak başı apliklerini taktık. Şimdi de size son halini gösteriyorum. Bu da aplikler sonrası görüntü. Bugün çok fazla iş olmadı. Bundan sonra bir servise daha gittik. Ondan da servis ücreti aldık. Ondan sonra daha fazla servise gitmedik. Sonra erkenden şantiyeye dönmek zorunda kaldık. Çünkü Bilal Usta'nın dayısının oğlu rahatsızdı. Erkenden eve gitmesi gerekiyordu. Dünkü çamur göndermemden sonra Bilal Usta benim geleceğimin haberini alınca kendini çamurda yuvarlamış ve hemen çalışmaya başlamış. Hatta burada elinde yara yapmış, onu da gösteriyor. Diyor bak ne oldu, neler oldu, başıma neler geldi. E, para kolay kazanılmıyor Bilal Usta. Geçmiş olsun kardeşim, görüşürüz arkadaşlar.